Herkese merhaba çocuklar, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle yeni sayılar öğreneceğiz. En son hangi sayıyı öğrenmiştiniz hatırlıyor musunuz? Hadi bir düşünelim. Evet, en son 18 sayısını öğrendik. Peki sizce 18'den sonra hangi sayı geliyor? Hadi hep birlikte bir düşünelim. Evet çocuklar, 18 sayısından sonra 19 geliyor. Şimdi size 19'un nasıl yazıldığını göstereceğim. Evet çocuklar, 18'den sonra gelen sayımız 19'du. 19'un yazılışı bu şekilde. Bakın burada hangi sayılar var? 1 ve 9. 19, 1 ve 9'un birleşmesiyle oluşuyor. 1, 9. Evet çocuklar, bakın arkamda ne görüyorsunuz? Evet, bu bir ahtapot. Birazdan ahtapotla çok güzel bir oyun oynayacağız. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet çocuklar, bakın ahtapotun kolunda hangi sayı yazıyor? 1. Evet. Ahtapotun bu kolunda 1 yazıyor. Peki burada? Evet, burada 4. Peki bu? Evet, doğru bildiniz. 5 yazıyor. Peki bu kolunda ne yazıyor? Hangi sayı var? Evet, 7. Bu kolunda hangi sayı var? 12. Peki biz biraz önce hangi sayıyı öğrenmiştik? Evet, 19'u öğrendik. Ahtapotun bu kolunda da 19 yazıyor. Evet çocuklar, elimde bir sürü fasulye tanesi var. Ahtapotun kolunda hangi sayı yazıyorsa o kadar sayı kadar fasulye tanelerinden koyacağız. O zaman oyunumuza başlayalım. Bakın burada ne yazıyordu? Evet, 1. O yüzden bir tane fasulye tanesi koydum. Hangisini yapsak? Bunu yapmak istiyorum. Burada hangi sayı var? Evet, 5. O yüzden 5 tane fasulye tanesi koyuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Çocuklar, siz de benimle birlikte sayıyorsunuz değil mi? Benimle birlikte siz de saymayı unutmayın sakın. Sırada bu kol var. Ahtapotun bu kolunda hangi sayı var? Evet, 4. Koyuyorum hemen. 1, 2, 3 ve 4. Evet çocuklar, ahtapotun bu kolunda hangi sayımız var?
Evet, 7. Hemen 7 tane fasulyemizi koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve son olarak 7. Evet çocuklar, sırada hangi sayımız var? Bu neydi? Evet, doğru bildiniz. Bu 12 sayısı. Hemen başlıyorum koymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, ahtapotumuzun bu kolunu da tamamladık. Ve son olarak bunu yeni öğrenmiştik. Bu sayı hangi sayıydı? Evet, 1 ve 9'un birleşmesiyle oluşuyordu. 19 sayısı. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. Evet çocuklar, ahtapotumuzun kollarındaki bardakları sayılara göre doldurduk. Bravo size. Hadi hep birlikte kendinizi bir alkışlayın. Evet çocuklar, biraz önce 19 sayısını öğrendik. Peki sıradaki sayımız sizce hangisi olabilir? Hadi hep birlikte bir düşünelim. Çocuklar, 19 sayısından sonra 20 sayısı geliyor. Şimdi size 20 sayısının yazılışlarını bu elimdeki kartlarla göstereceğim. Çocuklar, 20 sayısı 2 ve 0'ın yan yana gelmesiyle oluşuyor. Yani bu şekilde 2 ve 0. 20. Neymiş bu sayımız? Evet, 20. Çocuklar, şimdi sizinle 20 sayısıyla ilgili çok güzel bir puzzle yapacağız. Bu puzzle'ların altında bakın buralarda sayılar yazıyor.
Bakın sayılar yazıyor. Bu sayıları sırayla koyacağız ve ortaya bir resim çıkacak. Acaba hangi resim çıkacak merak ediyor musunuz? Ben çok merak ediyorum. O yüzden hemen başlayalım. Önce şöyle bir koyalım hepsini. Evet. Birden başlıyoruz değil mi çocuklar? Birden 20'ye kadar burada sayılar var. Evet çocuklar, bir nerede? Görebiliyor musunuz? Hadi hep birlikte bir bulalım. Siz de bakın, bakın, bakın. Galiba ben buldum çocuklar. Bir burada. Biri bu şekilde koyuyorum. Evet çocuklar, sırada 2 var. Evet, 2'yi görebiliyor musunuz? Evet çocuklar, 2, bakalım bakalım 2'miz nerede? Evet, 2 buradaymış. Hemen şöyle bir birleştirelim. Sırada 3 var. Evet, hemen 3'e bakalım. Evet, 3'ümüz de burada. Birleştiriyorum. Evet. Peki 3'ten sonra hangi sayımız geliyordu? Evet, 4. Bravo size. Hemen 4'e bakalım. 4. Evet, 4 de burada. Resmimiz yavaş yavaş oluşmaya başlıyor çocuklar. Wow, burada gözleri olan bir şey var. Acaba bu ne? Hemen sabırsızlanıyorum. Ben çok merak ediyorum. O yüzden hemen bitirmek istiyorum. Sırada 4'ten sonra ne var? Hangi sayımız? Evet, 5. 5 de buradaydı. Hemen gördüm ben 5'i. Evet, 5'ten sonra hangisi vardı? 6. Bakalım. 6'yı görebiliyor musunuz çocuklar? Aa, 6 buraya saklanmış. Buldum. Peki 6'dan sonra hangi sayımız vardı? Bravo. 6'dan sonra 7 geliyordu. 7'yi hemen bulalım hemen. 7'miz burada çocuklar. Bakın burada bir tane hayvan çıktı çocuklar. Daha önce hiç bu hayvanı gördünüz mü? Evet çocuklar, bu hayvan deniz atı, doğru bildiniz. Peki 7'den sonra 8. Evet, 8 de burada. Peki çocuklar, 8'den sonra hangi sayı geliyordu? Bakalım, sayılarımız azaldı zaten. Daha rahat görebilirsiniz. Evet, 9. 9 nerede çocuklar? Hemen şöyle bir bakalım. Evet, 9'umuz burada.
Peki 9'dan sonra 10. 10 da burada. Ondan sonra hangi sayımız geliyordu? Bakın sayılar çok azaldı. Siz de gösterin bana, yardımcı olun. Evet, ondan sonra 11 burada. Peki 11'den sonra hangi sayı geliyordu? Evet, 12. 12'ye bakalım hep birlikte. Evet, 12'miz de buradaymış çocuklar. Evet, artık çok az kaldı elimizde. Hemen tamamlayacağız şimdi. 12'den sonra hangi sayı geliyordu? 13. Evet, doğru bildiniz. 13 de buradaymış. Peki çocuklar, 13'ten sonra 14 geliyordu değil mi? Peki 14'e bakalım. 18 var, 20 var, 16 var, 15, 19, 14 buradaymış çocuklar. Hemen koyuyorum. Peki 14'ten sonra hangi sayı vardı? Hangi sayı vardı? 15. Evet. 15 de burada. Peki çocuklar, 15'ten sonra hangi sayı geliyordu? Evet, 15'ten sonra 16 geliyor. 16'ya bakalım, artık elimizde çok az kartımız kaldı. Evet, 16 burada. Peki çocuklar, 16'dan sonra hangi sayımız geliyordu? Artık elimizde çok az kaldı. 17. 17 de burada. Peki hemen 18'i bulalım. Şöyle. Evet, 18 de burada. Son 2 tane kaldı. 18'den sonra 19 ve biraz önce biz hangi sayıyı öğrendik? En son öğrendiğimiz sayı neydi? 20 idi. Bakın 20 de burada. Evet, hemen 20'yi de yerleştirelim. Evet çocuklar, bakın resmimiz bitti. Sizce burada hangi hayvanlar var? Ahtapot var, balık var ve deniz atı var. Çocuklar, sanırım bu bir su altı resmi. Ben çok beğendim. Çok güzel bir resim. Evet çocuklar, biz bugün hangi sayıları öğrenmiştik?
Evet, bugün 19 ve 20 sayısını öğrendik. Peki çocuklar, sizce 19 sayısı hangi rakamların yan yana gelmesiyle oluşuyordu? 1 ve 9. Evet. Peki 20 sayısı hangi rakamların yan yana gelmesiyle oluşuyordu? Evet, 2 ve 0. Çocuklar, sizce bu öğrendiğimiz sayılar ne işimize yarıyor? Çocuklar, hangi oyunu daha çok sevdiniz? Ahtapot oyununu mu yoksa bu önümde gördüğünüz puzzle oyununu mu daha çok sevdiniz? Evet, bence ikisi de çok güzeldi. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.